İnsanın anlamı esasen bir e, soruyla başlıyor. Daha doğrusu e, hayat aslında birçok soruya cevap aradığımız bir mecradır. Yani hayatımız sorular ve soruların cevaplarını aramakla geçiyor bir anlamda. Ama desek ki bugüne kadar insanlık tarihinde en önemli, en değerli, en keskin, en vurucu, en zor soru hangisidir desek karşımıza tek bir soru çıkıyor. İnsan, insanın kendiyle ilgili soru, insanın anlamı, insan kimdir, niçin varız, varlık amacımız nedir? İşte insanlık tarihi kadar eski olan bu soruyla filozoflar, bilim adamları, e, dini kurumlar, inanç sistemleri, bilim dünyası bununla ilgilene gelmiştir. Neden? Bu soruya cevap bulmakta zorlanıyoruz. Çünkü insan bir tarafta yaratılmışların, varlığın en güzeli, ilerisi, şereflisi. Ama öbür tarafta bugün dünyaya baktığınız zaman insanlığın hali de ortada. Bugün yeryüzünde insandan insana giden zulümü, şiddeti, yerlerinden edilmiş insanları görüyoruz da hayret ediyoruz. Acaba neden? Çünkü insan anlamından giderek uzaklaşıyor. Bakın, insanın kendini bilmeye ihtiyacı var. Nereden gelip nereye gittiğini bilmeye ihtiyacı var. Bağ kurmaya ihtiyacı var. İnsan üns kelime kökünden geliyor. Yani bağ kurması lazım. Peki nereyle bağ kuracağız? Üç temel bağ noktamız var. Biri insanın kendisi, diğeri çevresindeki varlık alemi, diğeri de görünmeyen varlık alemi, gayb alemi, metafizik dünya. İşte bu üçüyle bağ kurma ihtiyacımız bugün yeterince gerçekleşmiyor. Bakın, beden madde ile tatmin olur. Yeriz, içeriz, efendim korunuruz, barınırız, üreriz. Bedenin buna ihtiyacı var ve tatmin olur. Sonra bir de zihnimiz var, saç ayağının ikincisi. Bu da matematikle, dünyadaki olgu ve olayları analiz ve sentez etmekle tatmin olur. Soru sormakla, bilim yapmakla tatmin olur. Ne? Zihnimiz. Bir de üçüncüsü var. Saç ayağının üçüncüsü kalbimiz ve ruhumuz. Bunlar bağlantı halindedir. Bunlar ne ile tatmin olur? Bunlar da anlam ile tatmin olur. Felsefe ile, sanatla, estetikle. İşte bugünün küresel, emperyal dünyası insanı bu anlamdan uzaklaştırdı. Haz ve hız peşinde koşmaktan kendimiz olmayı unuttuk.
Öylesine benlik değerleri yükseldi ve narsizme doğru yol aldık ki benliğimiz büyüdükçe anlamımız azaldı. Maddi dünyadaki derinliğimiz arttıkça mana dünyasındaki derinliğimiz yavaşladı, azaldı, zayıfladı. İşte insanın anlamı bundan dolayı öne çıkıyor. Bugün her çağdan daha fazla bir şekilde e, kendimizi bilmeye ihtiyacımız var. Kierkegaard diyor ki bu konuda ünlü filozof, kendi diliyle diyor ki Tanrı bütün varlığı, yani ağacı, çiçeği, böceği, dalı, yaprağı yaratırken bir şey murad etti. Ben merak ediyorum diyor. Acaba beni yaratırken neyi murad etti? Yani demek istiyor ki ben kendi anlamımın derinliğinde dolaşmam lazım. Çünkü değerli dostlar, bir insan kendi anlamının derinliğinde dolaşabilirse, kendiyle baş başa olabilirse, kendiyle barış kurar. Kendiyle barış kurmuş olan kişinin diğerleriyle savaş içinde olması pek mümkün değil. Bugün dünyası insanı, özellikle dijital dünya, insanı yalnızlaştırdı ve yabancılaştırdı. Anlamından uzaklaştırdı. O kadar anlamdan uzak bir yaşam yaşıyoruz ki suretlerin içinde, beğenilerin arkasında koşmak suretiyle kendimize, kendimizi yaşamaya, kendimiz olmaya, insan kalmaya ve daha da önemlisi insan olmayı sürdürmeye zamanımız yok. Bakın refah toplumlarına, gelişmiş İskandinav ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri, aslında her şey var, mutlular, maddi olarak her şey var. Ama suç oranlarının, intiharların, anormal davranışların ve özellikle depresyonun ve intihar oranlarının en yüksek olduğu ülkeler, coğrafyalar. Neden? İnsanın anlam ihtiyacı karşılanmadığı için. İnsanın Anlamı kitabımızın amacı işte insanları, okurlarımızı kendi anlam yolculuğuna davet etmekten ibaret. Mütevazi bir davet yapıyoruz. Düşünme ile, akletme ile, var olmayla, yok olmayla, yani maddi gerçekle maddenin ötesindeki ki maddeyi tamamlayan metafizik, yani gayb alemini birlikte düşünmeyi, düşünmeyle inanmayı birlikte başarmayı hedeflemek istiyoruz. Eğer bunu birlikte başarabilirsek biz anlam üretiriz. Benlik değerlerini küçültebilirsek anlamımızı yükseltebiliriz. Özellikle belki son olarak şunu söylemem mümkündür.
Evvela kendimizle, sonra yakın çevremizle, burada aile çok önemli. Uzak çevremizle ama en önemlisi kutsalımızla irtibatımızı, iletişimimizi, etkileşimimizi yukarıda tutmak, sürekli tutmak durumundayız. Psikolojik dayanıklılık seviyemiz için bu bize şart. Bugünün insanın düştüğü yer ve insani kriz işte buradan neşet ediyor. Biz eğer bu ilişkileri, eğer bu anlam yolculuğunu yol edinir, bu yola düşer isek ki kitabımızda bunun yol ve yöntemleriyle ilgili e, önerilerde bulunuyoruz. E, umuyorum ki okurlarımız bu çalışmamız ile, bu naçizane çalışmamız ile e, yeryüzünde sadece var olmanın değil ama aynı zamanda yar olmanın, yaren olmanın, sevgili olmanın, seven olmanın, aşk ile iç içe olmanın da yoluna düşerler. Bunu murad ediyoruz.